Vallahi geliyor yani.
Fırtınaya çok fena tutulduk.
Evet, şu anda fırtına geliyor ve gerçekten ıslanacağız. Söyledikleri gibi varmış.
Çabuk hadi ya.
Ha, ev nereden baksan yirmi dakika uzaklıkta, nasıl olsa ıslanacağız. Islanmayacağız sanma. Ve gidiyoruz. Evet, İsviçre'nin soğuğu ve sıcağı çok belli olmaz ve gerçekten şu anda çok pis kar boran. Bahsettikleri şey buydu da sabahtan beri niye yağmadı? Saat dört şu anda. Şimdi yağma. Çünkü bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Çok fazla. Heh. Bugün hakemliğim vardı ve hakemliği iptal ettiler. Bunun sebebi dediler ki fırtına geliyor. Ondan sonra ben de bütün gün bekledim. Fırtına gelmedi, hatta hayat. Vallahi geliyor yani.
Fırtınaya çok fena tutulduk.
Geliyor ve gerçekten ıslanacağız. Söyledikleri gibi varmış.
Çabuk hadi ya.
Ev nereden baksan yirmi dakika uzaklıkta, nasıl olsa ıslanacağız. Islanmayacağız sanma. Ve gidiyoruz. Evet, İsviçre'nin soğuğu ve sıcağı.
Burada sadece bir nokta daha var. Eğer siz bunu zaman kiracı olarak o kişi sizin evdeki işte boyanızdan, badananızdan falan işte siz bir şey yapmak zorunda çok değilsiniz. Evdeki sadece biz mesela çok bir elli franga yakın bir şey kesildi bizden.
Evet, aynen.
Yerdeki çizik, duvarlardaki leke gibi falan.
Yani burada e, ilginç olan şey yani şöyle ev, eve geliyorlar, bakıyorlar, o evin aynısı arkadaşlar.
Evet, kabul et.
Burası İsviçre'nin Zürih'e bağlı bir memleketi. <laughs> Eşim orada sus diyor. Varım.
Çünkü ben konuşacağım.
Evet, eşim konuşacak. Evet, söz hakkı sizde.
Evet, biz buraya şimdi arkadaşlar teşekkür ederim canım.
Eşimin en sevdiği yeri anlatmak istiyorum önce. Buradan gelince <laughs>
Söz hakkı sen de deyip de benim evet arkadaşlar deyip de senin tekrar sözü alman
çok güzel bir şey.
çok
Bak burası e, Alp dağlarının etekleri ve burada gördüğünüz gibi bir gölümüz var. Hep istediğimiz gölün yanında şu anda bir evimiz var.
çok şükürler olsun.
Şükürler olsun. Evet. Evet hayatım, söz sende.
Evet gerçekten.
Sabaha kadar konuş. <laughs>
Gerçekten ben de mi? <laughs> Emin misin? Ama sen söz almak istediğinde söyle, sana veririm sözü.
Evet, sende. Tabii ki, tabii ki varım, tabii ki.
Şimdi <laughs> ne demek?
Allah razı olsun.
Şimdi biz buraya taşınalı yaklaşık bir on beş gün falan oldu, değil mi?
Evet, gerçekten öyle.
Ve e, eşimin de söylediği gibi gerçekten çok istediğimiz bir bölgeydi. Biz siz, sizinle şimdi şeyi paylaşmak istiyoruz. Yani taşınma sürecinde neler yaşadık? Aslında İsviçre'deki prosedürler neler?
Evet.
Bir evden başka bir eve taşınırken e, nelerle karşı karşıya kalırsınız? Biraz size onlardan bahsetmek istedik.
Evet, biz de çünkü yolda bir sürü şey öğrendik.
Aynen öyle.
Yanlış bilinen, insanların yanlış aktardığı bir sürü bir sürü şey var. Ne yazık ki bunları da biz e, güzergah ortasında öğrendik. Ama çok işimize yaradı.
Evet.
Şimdi bunları eşim anlatacak.
Bazılarını beraber anlatırız zaten.
Tabii.
Şimdi normalde e, senenin belirli zamanlarında zaten e, çıkış e, verebiliyorsunuz. Genelde evin çıkış süreleri e, üç ay oluyor. Yani siz çıkış verdikten üç ay sonra ancak kiracı bulamadıysanız e, oradan çıkabiliyorsunuz. E, onun haricinde eğer çıktığınız eve kiracı bulabilirseniz istediğiniz zaman oradan çıkabiliyorsunuz.
Evet.
Yani böyle bir kolaylık da var ama sizin kendinizin bulması lazım. Köpek geliyor.
Usta.
<laughs>
Ya aynen. Evet. Burada birazcık hemen ben de devreye gireyim. Bir muhasebe. Evet. İkinci bölümde Hayat'la birlikteyiz. Hayat bize evle ilgili durumu anlatacak.
Evet.
Buyur Hayat.
Nerede kalmıştık? Taşınma e, süreleri, taşınma, taşınma mevzusunu anlatıyorduk zaten.
Baştan anlatalım. <laughs>
İsviçre'de arkadaşlar taşınırken e, sadece Aralık ayında çıkış veremiyorsunuz. Diğer aylarda çıkış verebilirsiniz. Ve genelde çıkış süreleri de üç ay oluyor demiştik.
Sit. Sit sit.
Ne dedik? <laughs> Bu arada kocam da dostla uğraşıyor arkadaşlar bir taraftan.
Yani köpeğimiz sit sit.
Aynen.
Sit. Aferin benim çocuğum.
<laughs> Evet.
Tamam, şimdi tekrar özür dilerim. Buyur hayatım.
Tamam. Ondan sonra eğer
Bir sene şey, hangi aylar dedin hayatım?
sadece Aralık ayında.
Sadece Aralık ayında çıkış veremiyoruz. Ve genelde o şeyde fer, neydi onun adı? Fervan.
Yok, o diğer aylar verebiliyoruz. Sadece Aralık ayında çıkış veremiyor.
O orada yazıyor diye söyledim. O sözleşmenin ismi neydi?
E, Vertrag.
Fetra.
Tamam.
<laughs> Fetrah'ta bu genelde yazar.
Ev Vertragları.
Yani sadece Aralık ayında çıkış verilemiyor.
Aynen.
Onun dışında genelde üç aylık bir süre gerekiyor. Evet, sonra.
Aynen. Ondan sonra eğer siz kendi yerinize, arkadaş çevrenizden veya işte ilan verip de kiracı bulduğunuzda bu üç aylık bölümü beklemek zorunda değilsiniz. Eğer siz de erkenden çıkabiliyorsanız. Bizim sürecimiz şöyle oldu zaten. Bizim sürecimiz işte üç aylık çıkış süremiz ama biz ilan verdik. Ondan sonra ertesi gün zaten <laughs> onlarca kişi gelip baktı.
Evet. Burada Homegate diye şey sayfalar bizde sahibinden gibi.
Evet.
Biz orada ilan verdik. Diğer gün on beş yirmi kişi geldi. Eve, eve baktı ve evi çok beğendiler. Onlardan birine de biz verdik.
Verdik.
<laughs>
Aynen. Biz üç kişiyi önerdik. Ondan sonra büroya dedik ki buyurun size üç kişi. Biz ayın ortasında taşınıyoruz. Mart ayının ortasında ve bize gelecek olan kiracılara da şeyi söyledik.
Evet.
Yani siz de o şartla ayın on beşinden itibaren biz burayı e, size devrediyoruz.
Tabii.
Bu şartla kabul ederseniz diye. Ve böylelikle biz e, bir kiracı bulduk ve dediğimiz tarihte de yeni evimize geçebildik.
Şimdi siz de burada sadece bir nokta daha var. Eğer siz e, bir başkasını bulduğunuz zaman kiracı olarak o kişi sizin evdeki işte boyanızdan, badananızdan falan işte siz bir şey yapmak zorunda çok değilsiniz. Evdeki sadece biz mesela çok bir elli franga yakın bir şey kesildi bizden.
Evet, aynen.
Yerdeki çizik, duvarlardaki leke gibi falan.
Yani burada e, ilginç olan şey yani şöyle ev, eve geliyorlar, bakıyorlar, o evin aynısını kabul ediyorlar. Sadece mesela televizyonu astığımız yer vardı. Orada delik başına bizden beş frank aldılar.
beş frank, evet.
<laughs> Bir de e, laminatlarla ilgili bir şişme vardı.
<laughs>
Oradan da bir yirmi beş otuz toplamda altmış.
Toplam elli, bir de ampul işte spot lambalar vardı ondan dolayı.
Evet, altmış lira falan kesti.
Onun haricinde tabii buradaki e, en çok maliyetli olan şeylerden bir tanesi de taşınma e, şirketlerine verdiğimiz para bayağı başlıyor.
Şu anda yağmur da yağmaya başladı.
Fırtına geliyor.
Vallahi fırtına dedik ve fırtına
Haberiniz olsun. <laughs> Evet. E, onun sonrasını evde çekelim mi bunu? Çünkü bayağı bir yağmaya başlıyor aşkım.
vallahi yağacak ve biz kesin bu yağmura yakalandık, ben sana söyleyeyim.
Acayip bir yakalanacağız çok pis bir şekilde.
Dost, yağmura hazır mısın? Yani şu anda şu anda yakaladı dost seni. Evet arkadaşlar, ben biraz daha yol üstünde anlatayım size. Çünkü bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Çok fazla heh. Bugün hakemliğim vardı ve hakemliği iptal ettiler. Bunun sebebi dediler ki fırtına geliyor.
Bu fırtına.
Bu fırtına geliyor.
Geldi geldi.
Fırtına gelmekte gel, geliyor gelmekte olan. Ondan sonra ben de bütün gün bekledim. Fırtına gelmedi. Hatta hayatta diyordum ki ya bu fırtına niye gelmedi?
Bütün gün söylendi arkadaşlar. Bütün gece vallahi geliyor.
Ama aşkım şu anda pis geliyor. Vallahi geliyor yani.
<laughs> Fırtınaya çok fena tutulduk.
Benim kafamda. Evet, şu anda fırtına geliyor ve gerçekten ıslanacağız.
Tamam, yakalanacağım.
Söyledikleri gibi varmış.
Çabuk hadi ya.
Ha, ev nereden baksan yirmi dakika uzaklıkta, nasıl olsa ıslanacağız. Islanmayacağız sanma. Ve gidiyoruz. Evet, İsviçre'nin soğuğu ve sıcağı çok belli olmaz ve gerçekten şu anda çok pis ıslanıyoruz.
Yağıyor oğlum.
Dolu yağıyor, kar, boran. Bahsettikleri şey buydu da sabahtan beri niye yağmadı? Saat dört şu anda. Şimdi yağmaya başladı. Ve dolu yağıyor. Ellerim şu anda. Dur, kapatıyorum don.